Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, Untitled Goose Game oyunuyla karşınızdayım. Oyunu Epic üzerinden satın almıştım bundan bir ay önce falan ama videosunu çekememiştim. Bugüne nasipmiş demek ki. Bakalım başımıza neler gelecek. Eğer daha fazla bu oyunun serisinden istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoya like yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu hiç oynamadım daha önce. Yani sizlerle beraber ilk defa oynayacağım. Hikayesini vesaire hiç bilmiyorum. Tek bildiğim bir kaz simülatör oyunu. Onun <laughs> haricinde pek bir bilgim açıkçası yok. Şimdi seçenekler diyelim. Tam ekran tamam. Çözünürlük 1080 okey. Grafik kalitesi en güzelde. Aynen en güzel olsun. Müzik sesini kalsın. Çok rahatsız etmiyor. Dil Türkçe, Türkçe yaması var. Başka bir dakika. Hmm, tamam. Birinci oyuncu, ikinci oyuncu. Allah Allah, bu ne? İki kişi mi bağlanabiliyor? Basılı kal. Ayarları değişmeyelim. Titreşimler açık. Kamera odağı, kaz insanlar. Okey. İki oyuncu simgesi yapılacaklar. El yazısı, ayarlar sade. Abi sade olsun ya. İtalik olmasın. Yapılacaklar tamam. Kol ayarla, klavye. Kol ayarla diyelim. Ben şu an kolu bağladım. Eğer zor gelirse de klavyeye geçerim. Şimdi hareket et sol. Tamam. Solda olsun. Koş A. Koş A'lı tamam. Kap B. Okey. Vaklı X. Tamam. Çömel LT. Tamam. Kanat çırpma RT. Tamam. Yakınlaştır LB. Okey. Uzaklaştır da RB. Bunları öğreneceğiz. Oyna oyna öğreniriz. Unuturum zaten <laughs> ben bu ayarları ama kredilerde ne var? Tamam. Kimlerin emeği geçtiğini falan filan yazıyor. O zaman lafı fazla uzatmadan Untitled Goose Game başlasın. Tek oyuncu. Buradan kayıt bir başlayalım. Hadi bakalım. Vaklamak için X düğmesine bas. Aha. <laughs> Abi çok iyi ya. Geldi bizim eleman. Koşmak için A düğmesine basılı kal. Tamam. Böyle koşacağız. Abi çok tatlı. <laughs> Oo mis gibi. Çok iyi çok iyi. Vakla bakalım. Vak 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 vak. <laughs> Çok iyi. Tamam. Şimdi hikayeli bir oyun. Severseniz dediğim gibi devamını çekerim. Ama sizlerden tek ricam videoyu bir saniye durdurup like ve yorum yapmanız. Evet. Neymiş? Öne eğilmek için LT düğmesine basılı kaldım. Tamam. Ha, eğilme bu. Okey.
Tamam. Koşma bu. Eğilme bu. Gaganı kullanmak için de... Oo, taşıyabiliyoruz. Süper. Tamam, ben bunu nereye taşıyacağım? Eşyaları yerden almak için öne eğil. Ha, bırakınca böyle alıyorsun. Tamam. Eşyaları yerden almak için tamam. LT ile eğileceğiz. Bunu alacağız. Tamam. Almak için öbür türlü almıyor musun? Alıyor. Burada ne var? Burada bir şey yok. Buralara gidebiliyor muyuz? Bu neymiş? Dur. B ile alıyorduk değil mi? Top var. Heh. Topu götürelim topçuk. Burayı açmamız lazım. Tamam. Ama açtık. Allah ağzım. Ha, Allah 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 Allah. Üstümüze düşüyordu lan. <laughs> Çok iyi. Ha, kanatları böyle açıyoruz. Tamam. Eğilme bu. Kanatları açmak için tamam. Evet. Untitled Goose Game. Vay. Çok iyi. Oyunun grafikleri güzel bu arada arkadaşlar. Şöyle dolaştıralım. Hikayesini bilmiyorum. Sizlerle beraber öğreneceğim. Tek bildiğim Kaz Simülatör oyunu. Oo, yemek mi var? Tamam. Biz bunları dartacak mıyız ama? Kalsın abi burada. Lan dur, nimet. Nimet al şunu. Dur. Düşürme. Bırak. Heh. Allah Allah. Ne yapacağız? Buradan gidiliyor mu? Tamam. Varttıralım. Neredesiniz? Alo. Hop. Bu neymiş ya? Yapılacaklar listesine ek. He, back. Tamam, yapılacaklar listesine. Neymiş? Bahçeye gireceğiz. Bahçıvanı ıslatacağız. Bahçıvanın anahtarlarını çalacağız. Bahçıvanın kendi şapkasını giymesini sağlayacağız. Sonrasında Sırmık Göl'de diyor. Piknik yap, piknik örtüsünün üstüne koy, sandviç falan falan, tamam. Önce birinciden gidelim. Yapılacaklar bahçeye gir. Tamam, bahçeye girelim. Bahçeye nasıl gireceğiz? Anahtar lazım. Bunu alabiliyor mu?
Bahçeye nasıl gireceğiz? Küreğin bir olayı var mı? Tamam. Bahçeye girmemiz lazım. Düşüneceğim, düşüneceğim. Bahçeye nasıl girebiliriz? Şunu alıyor mu? Dur bakayım. Yok. Aa bir dakika. Zıplayabiliyor mu bu kuş? Yakınlaştır bu. Hı, tamam. Bir dakika. Bunun peki... Aa, bu çok ağır. Biz bunu nasıl taşıyacağız? Hadi. Hı hı. Bir dakika, bir dakika. Al bunu. Bunun üstüne koy. Hadi. Hı hı. Çok zor. Bunu al. Müzik açıldı. Aa, adam geliyor. Aa, anahtar adamda. Gel buraya. Aa, geliyor. Koş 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 koş. Aa, şunu çalacak mıyız acaba? İçeri gir. Hehe, girdik içeri. Süper abi. Bizim kaz çok yaramaz. İçeride ne yapacağız şimdi? Başka yapılacak listesine bakalım. Bahçıvanı ıslatacağız. Tamam. Bahçıvan burada. Hortum görmüştüm ama bunun uzaklaştırma. Ha, bu. Tamam. Hortumu nerede bunun? Hortum. Ha, tamam anladım. O onları alacak. Biz şunu mu açacağız? Tamam. Lan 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 lan. Kızma bize, hayır. Şunu alabiliyor muyuz? Arkasındaki anahtarı. Abi dur, kızma. Ya şunu aç abi aç. Kızıyor bana ya. İçeri gittiğinde küreği şey mi yapacak acaba?
Abi dur. Bu ıslanmıyor. Nasıl ıslatacağız? Kapıyı kapatmasaydık iyiydi bu arada. Aa, anladım. Sanırsam anladım ama bu şey kapıyı açmamız lazım. Abi çok kızdı bu arada. Dayı tamam, sakin ol, özür dilerim. Özür dilerim. Çok çok kızgın şu an. Tamam gittim ya. Allah Allah. Koşu içeri gireceğiz abi. Hayır abi dur. Ha şimdi ıslatacağız. Şimdi ıslatacağız. Tamam. Hadi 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 hadi. Dur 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 dur. Aha ıslandı. Süper. <laughs> Abi çok iyi şu an. Allah geliyor lan geliyor. Vallahi geliyor. Dur dur. İçeri gir. İçeri gir içeri. Bahçıvan ıslandı. Süper. Şimdi başka ne yapacağız dedik. Bakalım. Bahçıvan anahtarlarını çal. Nasıl çalacağız? Deneyeceğim. Aldım. Aldım vallahi aldım vallahi aldım gidiyorum. Aldı tekrardan. Hehe. Abi dünyanın en siniri bozucu kazıyım herhalde. Gel bakayım abi hadi. Ha, yakala beni. Hop yavrum. Hop. Aa, tamam başka ne yapacağız? Bahçıvanın kendi şapkasını giymesini sağla. Nasıl yani? Şapkası mı var bunun? Hmm, İleride ne var? Bahçıvanın kendi şapkasını giymesini sağla. Nasıl yapacağım bunu? Bu ne? Bunu nasıl yapacağım anlayamadım. Dur bir dakika. Başka ne var? Tırmık gölde diyor. Tamam, tırmığı bulmamız lazım arkadaşlar. Tırmık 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 tırmık. Kürek var. Tırmık nerede? Ha, tırmık ileride gördüm. Tamam tamam tamam. Bunları yapacağız. Bunları yapacağız. Hadi abi hadi abi. Şimdi bunu alacağım. Dur.
Lan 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 yakalayacak beni. Koş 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 koş. Hay bırak. Lan bırak şunu ya. Ha ben de bunu alırım. Tırmamı ver. Allah Allah. Ver şunu. Lan ver. Abi yok bu dayı bize. O zaman ben de ne yaparım biliyor musun lan? Bekle sen bekle. Sen bekle şimdi. Bekle ne yapacağım ben sana. Al anasını. Al. Al. Ha, gizlice mi çalacağım? Deneyelim mi öyle bir şeyi? Abi sessizce, sessizce. Tamam. Sessizce, sessiz ol. Ha, şimdi bak gösteririm ben sana tırmığını. Yürü lan dayı. Al, al. Al tırmığını da başka bir yere al. Seni terbiyesiz. Şimdi piknik yap. Piknik. Nasıl piknik? Abi nimeti atma demedim mi ben sana? Ben sana nimeti atma demedim mi? Bu baş tacıdır ekmek. Heh, sandviç. Şimdi evet arkadaşlar piknik örtüsünün üstüne sandviç, elma, bal kabağı, havuç, reçel. Hmm. Ha, bunları yere indireceğiz o zaman. Dur bakayım. Bir dakika. Bir dakika. Abi dur atmayalım ya. Dur olmadı. Bunu al. Buraya bırak. Durmaz da şimdi ha. Bir. Şu iki. Bu değil. Şunu al. Yerdeki sandviçi al. Dur. Bunu almıyor. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Yerdeki sandviçi almadı ha. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bir bakayım bir daha şeye. Elma da durmuyor. Heh. Bırak şunu. Tamam. Tamam bir tane yetiyormuş. Elma, bal kabağı, havuç. Tamam. Bir de ne diyor? Sepet. Tamam. Dur.
Bir dakika. Evet, şimdi bir an joystick gitti. Hı. Abi bir şey diyeceğim. Bu piknik sepeti başka illerde var mı? Şey var mı örtüsü? Örtü, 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 örtü. Reçeller vesaire burada. Piknik yap. Abi piknik yap. Tamam da. Bu çok ağır lan. Oğlum ben bunu götürüyorum. Allah gördü beni. Evet arkadaşlar. İlk bölüm bu kadar olsun. Bahçıvanın kendi şapkasını giymesini sağla bu. Bunu nasıl yapabiliriz? Bahçıvanın kendi şapkasını giymesini sağla. Aa şu tamam, şapka işini gördüm. Dur. Bunu yapabilir miyiz? Bunu nasıl yapacağız? Dur. Bunu nasıl yapacağız abi? Acaba tırmıkla mı yapacaktık ya? Peki bir dakika, şöyle bir şey yapsak. Bu görmeden. Dışarıda bir kürek vardı. Bakın. Aklıma bir şey geldi. İşe yarar mı bilmiyorum. Ben bunu alsam. Dur. Bir daha al. Dur abi, yavaş yavaş, tamam mı? Eyvah sıkıştı. Tamam gel abi gel. Ses yapma gel. Yavaş. Tamam tamam tamam. Görmesin bu, görmesin. Eyvah eyvah eyvah, gördü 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 gördü. Hayır sıkışma, hayır hayır ya, hayır ya. Abi bahçıvan gördüm. Her şeyi mahvettim ya. Al lan. Evet arkadaşlar, bu bölüm burada bitsin. Zaten <clears throat> inceleme videosuydu. İlk bakış videosuydu. Bence oyun güzel. Keyifli, böyle vakit geçirilebilir. Böyle her eşyayı alıp dağıtabiliyorsunuz yani istediğiniz yere. Tam bir gıcık bir kas oyunu. Simülatör oyunu. Daha fazla dediğim gibi gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.